Sana güveniyorum Altay. Alo.
Daha iyi misin?
Ben iyiyim, sen ne yapıyorsun?
Akşam Diyarbakır'a uçuyorum. Silopi'den bir ekiple hareket edip oraya geleceğim.
Buraya mı geleceksin?
Ya diplomasiyi bekleyeceksin ya da benimle yetineceksin.
Tamam anladık, delisin ama bu kadarı fazla. Canına mı susadın sen?
Bunları gelince konuşuruz.
Kesin geliyorsun yani.
Tam olarak nerede olduğunu söylersen evet.
Yani tamam dur bir dakika. Aybars! Şimdi telefonu bir kardeşimize vereceğim. O sana yer bilgilerini verecek. Türkiye'den gelecek, yardımcı olur musun? İsmi Altay.
Merhaba Altay.
Merhaba. Silopi'den özel harekatçı bir ekiple oraya geleceğim. Tam olarak nereye geleceğimi söyler misin?
Burayı bulman zor olur. Hem de tehlikeli.
Tamam, sınırı geçince bir yerde buluşalım o zaman.
Silopi'den gelecekseniz sınırın dört kilometre ötesinde Dairabun köyü var. Köyün ilerisinde eski bir çeşme var. Mezarlığın hemen üst tarafında. Sabah seni orada bekliyor olacağım.
Tamamdır. Sabaha görüşürüz inşallah.
Yolun açık olsun.
Dikkatli ol.
Merak etme, sana dert olmaya değil, derman olmaya geliyorum.
Kim bu adam? Sevgilin mi?
Yok be. Yani ne alaka?
Beni ilgilendirmez. Ama böyle bir işe kalkıştığına göre iki ihtimal var. Ya aşıktır dedim ya da aklını kaçırmış.
Deli işte. Yani öyle kafasına koyduğunu yapar, durdurak nedir bilmez.
Hmm. Yalnız bu kadar deliyse başımıza bela olmasın. Güvenilir biri değil mi?
Tabii ki. Delidir dedim, serseri değil.
Ne bileyim. Viking yokken seni zora sokmasın diye dedim.
Yok merak etme. Yol iz bilir.
Sen öl diyorsan öldür. Var mı benden istediğin bir şey?
Altay gelene kadar Viking'i nerede tuttuklarını öğrenmemiz lazım.
<laughs>